Selam arkadaşlar. Gene cevaplıyorum soruları. Hali Hanım soruyor. Beyaz eşyaları kırmızı renk olabilir mi? Cevap verebilir misiniz? Veriyorum. Eğer beyaz eşyaları ev için seçiyorsunuz, beyaz renkte ya da gri renkte seçebilirsiniz. Natural renkler olsun. Kırmızı, siyah, mor yapıyorlar artık. Ne istiyorsunuz yapıyorlar. Bunları seçmek için yani %100 bilmesi lazım. Buzdolabın nerede duruyorsa, yer hangi yöne doğru duruyor, hangi renkler uygun. Eğer Feng Shui danışmanlığı aldınız ve onu biliyorsunuz, onu alabilirsiniz. Ama kırmızı renk buzdolap için neden iyi değil? Çünkü buzdolap su, buz yani soğutma ve kırmızı renk ateş. Her zaman bunlar savaşlayacak kendi arasında ve çok iyi bir enerjik size vermeyecek. Umarım cevap verdim bu konuda. Eğer eşyaları seçiyorsunuz evin içinde, natural, doğa renkler olsun sizin ev eşyaları. O zaman çok böyle bir strese sokmayacak sizi, agresif olmayacak. Mesela komple yeşil duvarları yapıyorlar ya da komple kırmızı duvarları yapıyorlar. Turunç duvarları gördüm. Bunlar çok iyi değil. Yani neden? Çünkü bütün evi turunçla ya da yeşille ya da kırmızıyla boyamak doğru değil. Feng Shui'ye göre doğru değil. Yani insanlara <laughs> göre belki doğru da Feng Shui felsefesine göre doğru değil. Mesela eğer <clears throat> bir yön düşüyorsa ve o yönü düzeltmek için, yani diyelim ki zenginlik ve diyorsunuz ki benim gerçekten sıkıntı var. O zaman sadece bir duvar boyayabilirsiniz yeşil rengine ya da kırmızı renk eksik, ateş eksikse o zaman bir duvar ya da süs eşyaları kullanabilirsiniz. Mesela kırmızı <clears throat> yastıklar olabilir ya da yeşil renk yastıklar. Hangi şey eksikse, hangi yönüne, mesela su eksik mi o zaman mavi, ateş eksikse yöne göre o zaman kırmızı olabilir, toprak renkler olabilir, siyah olabilir gene su eksikse. Yani eğer düzeltiyorsunuz Feng Shui'ye göre ya da süsleri kullanabilirsiniz ya tek duvar olabilir ya da duvar kağıdı olabilir ama komple boyamak Ben doğru bulmuyorum. <laughs> İşte inşallah cevapladım sizin soruları. Eğer tekrar sorular varsa yazabilirsiniz. Benim Instagram'ım kil_sanat, kil_sanat. Ne yapıyorum orada? El işleri yapıyorum. Takıları, yüzükleri, böyle kolyeleri. Şöyle göstersem. Şöyle de kolyeler. Anahtarlıkları, Feng Shui anahtarlıkları. Bunlar mesela anlamlı, para getiriyor. Uzun ömür getiriyor, nazardan koruyor. Bakın burada da şey var, hanım elleri var, nazan boncuğu var. Feng Shui danışmanlığı için Instagram'a yazabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.